Büyük gün geldi.
Sergi günü yaşasın.
<laughs> Harika. Hadi başlayalım.
Anlaştık ama suyumuz yok. Kukuli bize su getirir misin?
Hı? Aman Kukuli, bu kadar suya ne gerek vardı? Ziyan olacak.
Üzülme Minky. Artanıyla akşam limonata yaparız. <laughs>
<laughs> Ne oldu Kukuli? Bir şeyin mi var?
Su mu yok? Nasıl su olmaz?
Ha? Mutfakta su yok.
Banyoda da yok.
Buzdolabında da su yok.
Sulukta bile su kalmamış. Hmm.
Hiçbir yerde su yok.
Balım.
Balım. Oh, neyse ki iyisin Kızılcık.
İyi ama bu susuzluk böyle devam ederse...
Oh, oh, ah, ah, aman, oh.
Düt dütün sesi bu. Dur düt düt dur.
Oh çocuklar, eh, suyum bitmiş. Camımı temizleyemedim. Önümü göremiyorum. Aha, aha.
Aa.
Arkadaşlar, durum çok ciddi. Şehirde su kalmamış.
İyi ama neden?
Çünkü herkes suları boşa kullanıyor. Musluklarını gereksiz yere açıyorlar. Diş fırçalarken bile musluğu kapamıyorlar.
Hadi ya.
Üstelik su biterse sadece biz değil tüm dünya zarar görecek. Toprak kuruyacak, ağaçlar susuz kalacak, hayvanlar hastalanacak.
Peki biz ne yapabiliriz?
Keşke herkese suyun önemini anlatabilsek.
Buldum, buldum, buldum. Sergimiz.
Aman Tinky, şimdi serginin sırası mı?
Tam sırası. Eğer sadece arkadaşlarımızı değil, tüm mahalleyi çağırırsak resimlerle suyun önemini anlatabiliriz.
Tinky, bu harika bir fikir.
Evet, hem herkes bir araya gelip nasıl suyu daha iyi kullanabileceğini konuşur.
Hadi o zaman tüm mahalleyi bizim eve toplayalım.
Yaşasın!
Hı?
Hı?
Herkesi çağırdık mı?
Hı hı.
O zaman hadi hazırlanın. Hı? Yağmur mu başlıyor? Gerçekten yağmur. Gelsene Kukuli.
Yağmuru bu kadar özlemişken.
Kaçmak olmaz.
Susamıştı toprak suya, kurumuştu, çatlamıştı. Şenlik başladı bir anda. Ya yağmur ya, ya yağmur ya, ya yağmur ya, ya yağmur ya. Yağmur yağar damla damla, hoplar zıplar yapraklarda, bitkilerde, hayvanlarda bir coşku heyecan doğada. Yağmur yağar, seller akar, yağmur yağar, toprak kokar. Köpekler, kuşlar, çocuklar şıpır şıpır suyla oynar. Şıpır şıp şıpır şıp şıp şıpır şıp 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 şıpır şıp şıpır şıp şıp şıpır şıp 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 şıp. Güller açsın, yüzler gülsün, misler gibi toprak koksun. Susayanlar oh suya doysun. Ya yağmur ya, ya yağmur ya, ya yağmur ya, ya yağmur ya. Yağmur yağar usul usul, neler söyler fısıl fısıl. Gökyüzünün sırlarını sessizce dünyaya taşır. Yağmur yağar çık dışarı, bas toprağa yalın ayak. Islan ıslan sırılsıklam, yağmurun tadını çıkar. Islan ıslan sırılsıklam, yağmurun tadını çıkar.
Bahar gelmiş, ne güzel.
Oh, ilk çiçekler açmaya başlamış.
Mis gibi kokuyorlar.
<laughs>
Kukuli, Senin kanatların yok, sen uçamazsın.
<laughs>
Ha? Hmm. Ha? Toriki, bu ne hal?
Ne varmış halimde?
Sanki kutup ayılarıyla buluşmaya gidiyormuşsun gibi.
Ya da penguenlerle toplantım varmış gibi.
Ya da Eskimo'larla.
Tamam tamam anladık. Biraz kalın giyindim.
Biraz mı?
İyi misin Toriki?
Belki o atkıyı çıkarmalısın. Hem neden takıyorsun ki bu havada?
Bahar gelmesin diye.
Ne? Bahar gelmesin mi? Bahar gelsin ya.
Gelmesin.
İyi de neden?
Çok merak ediyorsanız söyleyeyim. Baharda sevmediğim şeyler oluyor. Yine olsun istemiyorum. Hem baharda mandalina da olmuyor.
Neler oldu ki?
Baharla alakalı olduğuna emin misin?
Tamam tamam anlatacağım. Ama sonrasında beni rahat bırakın. Geçen baharda şöyle olmuştu. Kışlık botlarımın bağcıkları yok. Çok rahat giyebiliyorum. Bahar ayakkabılarımınsa bağcıkları var. Ayakkabılarımı bağlamayı beceremiyorum. Bahar gelince sürekli düşüyorum. Sonra kışın kartopu oynayabiliyorum. Baharda ne oynayacağım? Dahası da var. Bahar geldi mi içimden dans etmek geliyor. Ama dans etmeyi bilmiyorum. Hı?
Hmm.
İşte bu yüzden bahar gelsin istemiyorum.
Ama Toriki, bahar sevilmez mi? Baharda tüm doğa uyanır. Çiçekler açar. Hayvanlar yavrular. Havada mis gibidir.
Sevmek zorunda değilim.
Hmm.
Üzüldüm Toriki'ye.
Ben de üzüldüm. Bahar çok güzel bir mevsim. Keşke ona bunu göstermenin bir yolu olsa.
Belki de Toriki'ye baharı sevdirmenin de bir yolu vardır.
Hı? Toriki!
Tık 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 cama vurmuş. Evet evet bu oymuş. Pencereyi açınca kokusundan bir hoş olmuş. Bağları bahçeleri çiçeklerle doldurmuş. Havaya toprağa suya öpücükler kondurmuş. Sarı sarı papatyalar, pembe beyaz goncalar, usulca fısıldıyorlar hoş geldin bahar. Mis kokulu yaseminler, menekşeler, sümbüller, birlikte söylüyorlar hoş geldin bahar.
Tık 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 cama vurmuş. Evet evet bu oymuş. Pencereyi açınca kokusundan bir hoş olmuş. Bağları bahçeleri çiçeklerle doldurmuş. Havaya toprağa suya öpücükler kondurmuş. Sarı sarı papatyalar, pembe beyaz goncalar. Usulca fısıldıyorlar hoşgeldin bahar. Sivrisinek, bal arısı, telaşlı karıncalar. Ciyak ciyak yavru kuşlar, hoş geldin bahar. Hadi gelin hep birlikte baharı kutlayalım. El ele gönül gönüle eğlenelim coşalım. Hadi gelin hep birlikte baharı kutlayalım. El ele gönül gönüle eğlenelim coşalım.
Ha?
Hey!
Ne oldu Toriki?
Tamam anladık. Çilekler de mandalina kadar güzel. Ayakkabılarımı bağlamayı da öğrendim.
Evet, ayakkabıların bağlıyken top oynayabilirsin.
Bisiklet de sürebilirsin.
Tamam. Kartopu için kışı beklerim. Eğlenecek başka oyunlar da var. Ama ben gerçekten güzel dans edemem.
İyi de dans içinden geldiği gibidir. Güzeli ya da yanlışı yok ki.
Ama Kukuli çok güzel dans ediyor.
Evet, çünkü onun içinden öyle geliyor. Sen de içinden nasıl geliyorsa öyle dans et.
Benimle dalga geçmiyorsunuz değil mi?
Çiçeklerle doldurmuş havaya toprağa suya öpücükler kondurmuş. Sarı sarı papatyalar,
Baharı seviyorum.
Yaşasın bahar!
mis kokulu
Yaşasın bahar!
Hoş geldin Bahar.
menekşeler.
<laughs>
Söylüyorlar hoş geldin.